Başkanım diyelim ki bir oluşum geldi, takımın başına geçti.
Evet abi.
Mevcutta fiyat olarak kaliteli bir futbol takımı var. Ve yönetim geldikten sonra bu futbolcuları sattı. Ve oradan da para kazanıp küçülmeye gitti. O zaman ne olacak?
Küçülmeye giderse başkan sen olursun. Başkanı ben belirlerim. Benden sonra çıta benden yukarı çıkacak ki başkan olacak.
Yani tamam, tam tersini yapsalar. Düşecek mi?
Nasıl yapacak abi? Çıta yok. Nerede abi? Mehmet Akyüz'den nereye düşeceğiz onu anlamadım. Kıvanç'a mı? Kıvanç'ı karalamak için söylemiyorum. Zirve Mehmet Akyüz.
Yapabilirler mi böyle bir şey olabilir mi?
Küçülemez abi. Küçülürse ben devam ederim. Ben niye kalktım o zaman buradan? Rahatsızlık ne? Belediye başkanı olacağımdan mı korktular? Bak kendini ispatlıyorsun. O zaman ben niye kalktım? Madem küçüleceğiz. Beni niye kaldırıyorlar? Başarısızım diye. Yanlışım var mı?
Yanlışımız yok da ya.
Bana diyorlar ki sen başarısızsın kardeşim. Şampiyon yapamıyor.
Öbür hesap, yani öbür hesapta da bir para kazanma olayı da olabilir yani. Çünkü maliyeti çok yüksek.
Para değil abi. Bak şimdi abi. Burada beni başarısız olduğum için kaldırıyorlar. Allah belanı versin.
Peki siz başarısız mısınız?
Git. Değilim asla. Asla değilim. Ama beni öyle nazlettiler. Tamam, kabul ettik. Ben kalkıyorum. Gelen şunu diyemez. Biz küçülmeye gidiyoruz. Abi küçülmeye gidiyorsanız ben giderim küçülmeye. Siz niye gidiyorsunuz? Gelen şampiyonluğa gelecek. İşte dedim ya öyle 2 lira hesapladın, 3 lira hesapladın. Eskiden yanımızda çalışıp 500 lira, 1000 lira.
Yani bu şerti koyacaksınız değil mi?
Ya tabii abi öyle bir şey olur mu? Şampiyonluğa gelecek abi. Bak abi şunu söyleyeyim. Çorumlunun alabilmesi için bu kadroyla biraz küçülse biz Oğuzhan diyelim ki pahalı kurdu. 45 milyon cebine koymadan çok zor. Çok zor. Ya ne yapacağız? Ben her şeyi harcayacağım, harcayacağım, harcayacağım. Başkan gelecek, Ahmet Kaya olacak. Niye ya? Neden? Ne yaptım ben? Borç mu getirdim? Kapınıza, tahtanızı mı kapattım? Ya da Süper Lig'de bir takım verdiniz de ikiye mi indirdim? Personelinize haciz mi getirdim? Bana başarısızsın, kalk dediniz, kalktım. Şimdi başarılar gelsin.